Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu yeni gelecek etkinlikler. Evet arkadaşlar, yine efsane bir videoyla karşınızdayım. Peki bu videoda neler göreceksiniz? Evet arkadaşlar, Ramazan ayı içerisinde bir mistik mağazamız gelecek. Bu mistik mağaza kostümlerini göstereceğim. Bunun dışında Holy 2025 geliyor. Ücretsiz bir sürü ödüller var arkadaşlar. Ücretli ücretsiz bunları göstereceğim. Yine yeni şans çarklarımız var. Çok güzel kostümler var içerisinde. Bunları göstereceğim. Ve daha fazlası arkadaşlar, M1887 deseni geliyor. Efsane bir tane jeton kulesine geliyor. Bir sürü eşyası geliyor. Bunların hepsini bu videoda görebileceksiniz. Fazla lafı uzatmadan arkadaşlar, sizler videomuza bir like atın. Ben de hemen videomuza geçeyim. Evet arkadaşlar, ilk etkinliğimiz şöyle bir tane şans çarkı. Bu şans çarkının içerisinde iki tane erkek kostümü, bir tane kız kostümü, bir tane duvar deseni var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi erkek kostümü de çok güzel. Yani kostümleri ben çok beğendim. Genel olarak etkinliği çok beğendim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir güzellik de var burada. Yani fazla jetonlarımızı burada kullanabiliyoruz. Ama tabii ki bu tarzda bizim server'a gelirse, ki ben bu etkinlikte bu jetonlarla geleceğini düşünüyorum. İkinci bir ihtimal daha var arkadaşlar. Onu da sizlere göstereyim. İkinci bir etkinlik. O tarzda gelirse jetonları kullanamayacağız. Bu da bizim için biraz sıkıntı olur diye düşünüyorum. Kız kostümüne baktığımızda çok güzel bir kız kostümü, dansı falan, ne bileyim hoşuma gitti. Yine şöyle bir tane duvar desenimiz var. Duvar desenimiz de böyle gösterişli, parıl parıl parlıyor. Çok güzel. Şimdi şöyle tarzda bir etkinliğe gelirse, kendine özel jeton gelirse bu bizim için biraz sıkıntı olur. Fazla jetonlarımızı kullanamayabiliriz. Ama ben birinci gösterdiğim şans çarkına, yani jetonlarımızı kullanabildiğimiz şans çarkına gelmesini bekliyorum. 300 elmaslık bir çevirme olur. Yani tabii ki inşallah da ilk gösterdiğim şekilde gelir. Ne olur? Oradaki fazla olan jetonlarımızı kullanırız. Evet arkadaşlar, birinci etkinliğimiz bu şekildeydi. Hemen geçelim sıradaki etkinliğimize. Sıradaki etkinliğimiz arkadaşlar Holy 2025 geliyor. Bu etkinlikte arkadaşlar ücretli ücretsiz bir sürü eşya olacak. Tabii ki bu ne zaman gelir? Ramazan ayı bitince, yani Ramazan etkinlikleri bitince arkadaşlar Holy etkinliği gelecek. Burada ücretsiz tırpan, ücretsiz çok güzel eşyalar var arkadaşlar. Bunları alabileceğiz. En önemlisi bu. Tabii ki bizim için nedir? Nerede beleş oraya yerleş. Bizim için beleş olan önemli. Şimdi buradaki ücretsiz sadece görevle alabileceğimiz eşyaları görüyorsunuz. İşte avatar bayraklar falan geçici diyor da bizde kalıcı olur herhalde. Bunları geçici vermez diye düşünüyorum. Burada geçici gösteriliyor. Yani şöyle bir tane pala deseni falan. Bunlar Holy 2025'te ücretsiz verilecek eşyalar. Tabii ki bir de bunların ücretli versiyonları var. Yani ücretli de gelecek eşyalar var. Birazdan sizlere bu etkinlikleri falan da göstereceğim. Bakın şöyle güzel de bir bomba desenimiz varmış. Patlayınca da şöyle bir efekti var.
Evet arkadaşlar, Holy 2025 geldiğinde dediğim gibi bunları hepsini ücretsiz bir şekilde alacağız. Tabii ki bunların ücretli eşyaları, ücretli etkinlikleri de var. Dilerseniz biraz da oraya geçelim. Ama geçmeden önce şu motor deseni de göstermesem olmaz. Motor deseni de yine çok gösterişli. Biliyorsunuz ben böyle parlak, şöyle aşırı kendini gösteren motor desenleri, araç desenlerini daha çok beğeniyorum. Ve arkadaşlar ücretli etkinlikleri de bu şekilde yine Holy 2025 etkinliklerinde şöyle bir şans şarkı gelecek. İçerisinde bir kız, bir erkek kostümü, yine loot sandığı ve duvar deseni olacak. Bu da yine Holy 2025 etkinliklerinden bir tanesi. Duvar desenimize şöyle bir yakından bakarsak arkadaşlar, duvar desenimiz bu şekilde. Yine şöyle de bir tane loot sandığımız var. Yine loot sandığımız da fena değil, sıradan biraz. Evet, yine bu şekilde bir tane beyzbol sopamız da varmış. Beyzbol sopası da yine güzel. Evet arkadaşlar, bir de duvar desenimiz var. O ayrı bir etkinliğe gelecek. Şöyle bir Rocky Royale etkinliğine gelecek. Bu da Holy 2025 duvarı. Tabii ki burada bir tane duvar olarak etkinlikte gösteriliyor ama yanına eski duvarlardan da birkaç tane koyabilirler. Ama altınla gelirse tek bu gelsin razıyım. Bu şekilde gelsin razıyım. Ama elmasla gelirse birkaç duvar daha yanına koyulur. İşte yine görüyorsunuz yanında işte yüz maskeleri, araç desenleri, beyzbol sopaları var. Şöyle bir altınlı etkinlikle gelse çok güzel olur. Burada altınla beleş beleş kaparız arkadaşlar. Yani özetçe altınlarınız varsa biriktirin. Burada harcarsınız diyebilirim. Ya da altınınız yoksa bir an önce altın kasmaya başlayın. Evet arkadaşlar, şimdi burada videoma kısa bir ara vermek istiyorum. Sizlere hesap.com.tr'den bahsetmek istiyorum. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Hesap.com.tr oldukça uygun ve güvenilir bir site. Burada Free Fire başta olmak üzere bütün oyunların içeriğini satın alabilirsiniz. Free Fire Elmas'a geldiğimiz zaman öncelikle arkadaşlar burada yeni bir güncellememiz var. Burada Booyah Pass eklendi. Onun dışında haftalık ve aylık üyelikler eklendi. Yine fiyatlarda çeşitli indirimler oluyor. Bunları kaçırmamanızı öneriyorum arkadaşlar. 7194 elmasa kadar elmas yüklemesi yapabiliyorsunuz. Burada Booyah Pass özellikle uygun fiyata satılıyor. Yine haftalık ve aylık üyeliklerimiz de çok uygun bir fiyata eklenmiş durumda. Oyun içerisinden daha uygun kontrolde edebilirsiniz. Yine ayrıca çekilişler bölümüne her zaman bakıp Free Fire ve diğer oyunların çekilişlerine ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Ve son olarak ödeme yöntemi olarak da burada birçok ödeme yöntemi var. Hesap.com.tr'de yine burada da başarılı ve sizlere çok yardımcı oluyor. Sizler de elmaslarınızı indirimli bir şekilde hesap.com.tr'den rahat ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine şöyle bir tane ifade etkinliğimiz var. Moko mağazası tarzında. İçerisinde 4 tane ifade var arkadaşlar. İşte görüyorsunuz ifadeleri de. Yani burada arkadaşlar mantığı şu: çevirme yapıyoruz. Çevirmede soru işaretine gelirse oradan herhangi bir ifadeyi veriyor. İfadelere bakacak olursak arkadaşlar işte şöyle bir gitar ifadesi ve yanında da yine 3 tane ifade daha var. Evet arkadaşlar, bu etkinliği daha önce de göstermiştik. Bence buradan hızlıca geçelim. Şimdi gelelim, önemli bir etkinlikten bahsedeceğim sizlere. Neyden arkadaşlar? Mistik mağazadan bahsedeceğim. Şimdi Ramazan ayındayız arkadaşlar. Ramazan ayı ücretsiz bir takvimi var. Orada ücretsiz kostüm alacağız. Bir de arkadaşlar bir mistik mağaza bekliyoruz Ramazan ayına özel. Burada da arkadaşlar iki tane güzel kostümümüz var. Şimdi sizlere onları göstereceğim. Şöyle arkadaşlar, Ramazan ayına geldiğimizde şöyle bir takvimimiz vardı. Burada arkadaşlar ücretsiz bir kostüm alıyorduk. Yine arkadaşlar bu şekilde bize etkinlikler geldi biliyorsunuz. Bunların dışında da şöyle bir mistik mağaza gelecek arkadaşlar. Mistik mağazamızın girişi bu şekilde. Erkek ve kız kostümü de bu şekilde. Kız kostümü arkadaşlar bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kız kostümü. Bu mistik mağazamızın kız kostümü olacak. Şöyle bir kız kostümü. Oldukça şık, oldukça güzel bir kostüm bence. Ben beğendim. Bütün olarak da çok güzel. Şimdi bir de bunun erkek versiyonu var. Erkek versiyonu da güzel arkadaşlar. Ona da geçeceğiz. Ama öncesinde şöyle bir bandanasına vesaire de bakalım. İşte saçı bu şekilde, bandanası bu şekilde. Genel olarak da görünümü bu şekilde Mistik Mağaza kız kostümünün. Evet, erkeğine geçelim. Erkeği de bu şekilde arkadaşlar. Genel olarak baktığımızda bence çok güzel bir kostüm. Yani kombinlenebilir, sade de kuşanılabilir. Bence çok güzel bir kostüm. Bu da yine Mistik mağazamızın erkek kostümü. Yalnız altı niye böyle kostümle iç içe girdi? Neyse, diğer kostümlerle belki uyumlu olur diye düşünüyorum. Evet, bu mistik mağazayı yakın zamanda bekliyoruz. Girişimiz bu şekilde. Kız ve erkek kostümü bu şekilde. Detayları şu anda daha netleşmedi. İçeriği netleştikçe bir sonraki videolarda sizlere içeriğinde göstereceğim. Şimdilik kız ve erkek kostümünü gösteriyoruz ve girişini gösterebiliyoruz. Detaylar daha sonra gelecek. Evet, şimdi geçelim bir sonraki etkinliklerimize. Şimdi sıradaki etkinliğimiz biraz daha karışık bir etkinlik ama eski ve çok güzel kostümlerden bir tanesi tekrardan geri dönecek. Şimdi şöyle bir şey var, biliyorsunuz ki oyun arada böyle pat diye değişik etkinlikler de getirmeyi seviyor. Yine onlardan bir tanesi şöyle içerisinde çok güzel kostümlerin olduğu şöyle değişik bir etkinlik gelecek. Bizim server'a gelir mi %100 emin değilim arkadaşlar ama gelecek kostümlere bir bakalım, etkinliğe bir bakalım istedim. Şimdi kostümlere geçelim. Hangi kostümler var? Biliyorsunuz ki Rock FF'in efsane şapkalı kostümü çok güzeldi ve bizim serverda gelmişti arkadaşlar. Hatta Rock FF'e özel yapılmış bir kostüm gibi duruyordu. Bu kostüm tekrardan geri dönüyor.
Şöyle Blaze Royale diye bir etkinlik arkadaşlar. Şöyle değişik bir etkinlik de bu kostüm tekrardan geri dönecek. Bu kostümü almak için artık kaç elmas harcarız onu bilmiyorum. Onu artık gelince göreceğiz. Ama etkinlik Blaze Royale altında arkadaşlar serverlara gitmeye başladı. Bizim server'a da gelebilir. Biliyorsunuz ki oyun pat diye bu tarz değişik etkinlikler getirmeyi seviyor. Bu etkinlik de yine gelebilir. Bunu da yine sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Kostümümüzü biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için şöyle bir kostüm arkadaşlar. Özellikle şapkası, altı, üstü, yani genel olarak da kombin bence çok güzel. Ve yine aynı etkinliğin içerisinde bir tane kostüm daha var. Son olarak sizlere onu da göstereyim. Şöyle bir kostüm var. Bu da yine aynı etkinliğin içerisinde gelecek. Tabii ki bunu fazla beğenmedim. Ya ceketi falan parlak, saçı böyle tuhaf. Yani bu kostümü fazla beğenmedim ama yine aynı etkinliğin içerisinde şöyle bir kostüm daha olacak. Onu da göstereyim. Evet ve geçelim bir sonraki etkinliğimize. Bir sonraki etkinliğimiz efsane M1887 deseni geliyor. Şöyle bir arkadaşlar M1887 geliyor. Evo değil arkadaşlar, yani Thompson gibi özel bir silah, yetenekleri olan, efektleri olan, vuruş efektleri olan çok güzel bir silah M1887. Ve etkinliği belli oldu. Daha önce de göstermiştim. Jeton Kulesi'ne gelmesi bekleniyor arkadaşlar. Ramazan ayı içerisinde gelmesi bekleniyor. Şöyle bir tane M1887. İçerisinde yine arkadaşlar etkinliğin içerisinde bir tane katana deseni var. Şu şekilde. Elde tutuşu da gayet hoş, gayet güzel. Ve yine bu etkinliğin içerisinde şöyle bir tane spor araba desenimiz var. Şöyle nasıl bir değişik bir spor araba. Gerçekten hoşuma gitti mi gitmedi mi pek anlamadım. Neyse işte arkadaşlar yetenekleri, görünümleri, özellikleri bu şekilde yeni silahımızın arkadaşlar çok yakında geliyor M1887 özel olan. Evet ve bu da son etkinliğimizdi.
Ve böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım etkinlikleri beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.